Hoş geldin. Bugün dört taraflı daoist nefes çalışacağız. Nefesle hareketi birleştirdiğimiz, daha çok üst bedeni canlandırıp açtığımız, ısıttığımız bir pratik olacak. Ee, hazır olduğunda rahat ettiğin bir oturuş bul. Bu oturuş benim gibi burada olabilirsin, Seiza'da, kalça topuklarda. Bu dizin için rahatsa ve burada rahatça dik oturabiliyorsan burada kalmayı seçebilirsin. Ya da rahat bir bağdaşa gelebilirsin. Bağdaşta dizlerin çok havada kalıyorsa eğer kalçanın altına bir destek alabilirsin. Dilediğin oturuşu bul. Evet. E, o oturuşun içine biraz yerleş. Kalçaların ağırlaşsın yeryüzüne doğru. Kuyruk sokumu ağırlaşsın. Ve omurga baş tepesinden gökyüzüne doğru uzasın. Yumuşacık bir uzama bul. Omuzların rahat, gevşesin. Alt karnın, yüz kasların yumuşasın. Ve hazırlanmak için önce burundan derin bir nefes al. Ve ağızdan yavaşça boşalt. Aldığın bir sonraki nefeste iki kolla birlikte gökyüzüne açıl. Nefesi verirken elleri enseye doğru düşür. Buradan kollarla iki yanı sanki iki duvarı iter gibi canlı ve güçlü kollar. Uza. Nefes alışınla sırtını yuvarlayıp yeryüzüne gel ve yeryüzünden gökyüzüne doğru açıl iki kolla. Belki burada küçük bir geriye eğilme, bakışlar gökyüzüne uzanıyor belki. Nefesi verirken avuç içlerini yeryüzüne doğru çevir. Bedenin ön hattını tarayarak alt karna doğru bastır. Sanki havayı toparlayıp iter gibi. Nefes al, iki kolla birlikte gökyüzüne açıl. Buraya geldiğinde omuzlarını yukarı çekme, aşağı bastır. Buradan bir uzama bul. Nefesi verirken elleri önce enseye, sonra kollarla iki yana it. Canlansın kolların. Aldığın nefesle sırtı yuvarlayıp yeryüzüyle gökyüzünü buluştur. Belki küçük bir geriye eğilme. Nefesi verirken avuç içleri yeryüzüne dönüyor. Elleri alt karna doğru bastır. Aldığın nefesle açıl.
Nefesi verirken eller enseye, kollarla iki yana it. Nefes alırken sırtı yuvarlayıp yeryüzüyle gökyüzünü buluştur. Kollar açılıyor, göğüs kafesi açılıyor. Nefes verirken elleri alt karna doğru bastır. Evet, nefes al, açıl. Nefes ver, iki yana it. Nefes alırken sırtı yuvarla, yeryüzünden gökyüzüne açıl. Nefes ver, elleri alt karna doğru bastır. İki tur daha yapacağız. Kendi ritminde, ben sessizce yapacağım. Sen de şaşırırsan ekrana bakıp takip edebilirsin. Son döngü. Gözler ister açık ister kapalı. Tamamladığında ellerin dinlensin kucaklarında. Gözlerin kapalı, kapalıysa biraz daha kapalı kalmaya devam edebilir. Ya da açıksa bakışların yumuşak ve odaklı. Yeniden oturduğun zemini fark et. Yeniden omuzların, alt karnın gevşesin. Ve üç sesli nefes boşaltacağız. Derin nefesler alıp sesli ve yavaşça ağızdan boşaltacağız. Hazır olduğunda başlayabilirsin. Gözlerin kapandıysa eğer nazikçe aralansın. Pratiği tamamlayabilirsin. Şifa olsun.